Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ders anlatım, soru çözüm videolarına devam ediyoruz. Konulara yönelik en önemli soruları, mutlaka bilmemiz gereken sorulara bakmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ilk yardım. Daha önceki derste destek elemanı hesaplamaları yaptık. Söndürme, koruma, kurtarma ekiplerini hesapladık. Ama ilk yardımcı hesaplamaları farklıdır arkadaşlar. Ö S Y M geçen dönem bir soru sordu. İki sınavda bir sorular soruluyor. A B C sınıfına, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeline mutlaka bir soru geliyor arkadaşlar. Bakalım bu yönetmeliğe. Destek elemanı hesaplanmasında direkt virgüllü rakamları üst, üst rakama yuvarladık. Ama ilk yardımda dikkat etmemiz gereken bir husus var. Buna bakalım arkadaşlar. Bakın soru verilmiş. Çok tehlikeli sınıfta. Burada çok tehlikeli demiş. Anahtar kelimem buradadır. Altını çiziyorum. Sınıfta yer alan bir iş yerinde yüz on çalışan vardır. İlk yardım yönetmenine göre bu iş yerinde kaç ilk yardımcı bulundurulmalıdır? Arkadaşlar yönetmeliğe bakıyoruz. Bakın yönetmelikte az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli olarak ele alınmıştır. Az tehlikeli her yirmi çalışan için bakın. Buradaki için kelimesinden dolayı az tehlikeli ilk yardımcıda yuvarlama olmaz arkadaşlar. Bakın şuraya yazıyorum. Yuvarlama olmaz. Hocam nasıl yuvarlama olmaz diye soracaksınız. Birazdan örnek soru çözeceğim. Tehlikeli iş yerlerinde her on beş çalışana kadar bir ilk yardımcı, çok tehlikeli iş yerlerinde her on çalışana kadar bir ilk yardımcı bulundurulması zorunludur. Arkadaşlar yani on, on beş, yirmi kuralım vardır. on, on beş, yirmi kuralı. Yani çok tehlikeli sınıfta on çalışana kadar, tehlikeli sınıfta on çalışana kadar, az tehlikeli sınıfta yirmi çalışana kadar ilk yardımcı bulundurulmalıdır. Şimdi burada yüz on çalışan verilmiş. yüz on çalışan verildiği için ona bölüyorum arkadaşlar. Buradan cevap on bir olacaktır. Buradaki sorumuzun cevabı on bir olacaktır. Ama diyelim ki buradaki tehlike sınıfı çok tehlikeli değil de az tehlikeli olarak verilmişse nasıl yapacaktık arkadaşlar? Şöyle yüz onu kaça bölmemiz gerekiyor? Az tehlikeli olduğu için yirmiye bölmemiz gerekiyor. Buradan sonucumuz ne çıkıyor arkadaşlar? yüz on bölü yirmi. Buradan sonucumuz beş virgül beş çıkıyor. Normalde destek elemanında veya az tehlikeli, tehlikeli sınıf veya özür diliyorum ilk yardım hesaplamasında tehlikeli sınıf ve çok tehlikeli de bir üst rakama yuvarlıyoruz. Yani sonuç altı olacaktı. Ama ilk yardımcıda arkadaşlar yuvarlama yok. Doğrudan beş olarak ele alacağız. Bilginiz olsun. Mesela böyle bir soru soruldu. üç yüz çalışanı olan bir iş yerinde. Bu iş yerinde çok tehlikeli ise kaç ilk yardımcı? Tehlikeli sınıfta ise kaç ilk yardımcı? Az tehlikeli sınıfta ise kaç ilk yardımcı bulunmalıdır? Hemen beraber çözelim. on, on beş, yirmi kuralım vardı. üç yüz bölü on. Buradan cevap otuz olacaktır. Çok tehlikeli sınıf olursa eğer arkadaşlar otuz ilk yardımcı bulunmalıdır. Ama tehlikeli sınıf olursa ne yapacağız arkadaşlar? on beşe böleceğiz. üç yüz bölü on beş. Buradan cevap yirmi olacak. Tehlikeli sınıf olursa eğer yirmi kişi. Az tehlikeli olursa ne olacak? Hemen bakalım. üç yüz bölü yirmi. Buradan arkadaşlar üç yüz bölü yirmi yaptığımızda cevap on beş olacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Yani bölme işleri işlemi yapıyoruz. Diyelim ki bölme işlemi çok tehlikeli de ve tehlikeli de virgüllü çıktı. Örnek veriyorum cevap otuz bir, otuz nokta on veya yirmi nokta sıfır dokuz çıktı. Bir üst rakama yuvarlıyorum. otuz bir yapacağım. Bir üst rakama yuvarlıyorum. yirmi bir yapacağım. Ama az tehlikeli ilk yardımcı yuvarlama yoktur. Normal <laughs> alt rakama, alt rakamı ele alacağım arkadaşlar. Tamam mı? Bir örnek daha siz çözün. Şimdi diyelim ki arkadaşlar üç yüz on çalışanı olan bir firma az tehlikeli sınıfta yer alıyor. Kaç ilk yardımcı bulunması gerekiyor bu firmada? Hemen ne yapıyoruz hocam? üç yüz on bölü yirmi yapıyoruz. üç yüz on bölü yirmi. Buradan sonuç on beş virgüllü bir şey çıkıyor arkadaşlar. on beş virgül beş.
Az tehlikeli olduğu için yuvarlama yok. Cevap on beş olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat edin. Sadece bu hususa dikkat etmemiz bizler için yeterlidir. İkinci soruya bakalım. Eğitim saatleri. Arkadaşlar ilk yardım ile alakalı soru sorulursa eğitim saatleri de sorulabilir. İlk yardım yönetmeliğine göre ilk yardımda yapılacak tüm eğitimlerde genel müdürlükçe belirlenen, buradaki genel müdürlük arkadaşlar acil sağlık hizmetleri Genel Müdürlüğü'dür. Yani İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü değildir. Dikkat edelim. Belirlenen eğitim materyal ve yöntemleri kullanılır. Merkezler eğitim materyallerini müdürlük tarafından onayladıktan sonra kullanabilirler. Buna göre temel yaşam desteği eğitimi kaç saat olarak düzenlenir? Bakın arkadaşlar, dikkat edelim. İlk yardım eğitimi on altı saattir. İlk yardım eğitici eğitimi, eğitici eğitimi kırk saattir. Yani eğitici eğitimi gördüğümüzde kırk, kırk saat. Temel yaşam desteği eğitimi iki saattir. Arkadaşlar temel yaşamda çok acil durumlarda hani merlik, e, boğaza kaçma gibi durumlar oluyor ya arkadaşlar, Heimlich manevrası gibi temel yaşam eğitimi. Afetlerde ilk yardım eğitimi ise dört saattir. Yani arkadaşlar sadece ilk yardım eğitimi bize sorulabilir. on altı. Eğitici eğitmenlik gördüğümde kırk. Temel yaşam, temel yaşam bakın temel yaşam olduğu için eğitim süresi az olacak. Çünkü temel bilgiler anlatılıyor. iki saat. Afet sorulursa dört saat olacak. Burada temel yaşam sorulmuş. Temel yaşam sorulduğu için, temel bilgiler anlatıldığı için eğitim süresi azdır. Cevap iki diyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım. İlk yardım mesela arkadaşlar iş yerlerinde bahsettik. üç yüz çalışanımız varsa çok tehlikeli sınıfta isek üç yüz bölü on, otuz kişi ilk yardım eğitimi alması gerekiyor. İlk yardım eğitimi alan kişinin belgesinin geçerlilik süresi kaç yıldır? Diyelim ki bir çalışanımız ilk yardım eğitimi aldı. Belgenin geçerlilik süresi üç yıldır arkadaşlar. Bakın dikkat edelim, ilk yardımcı belgesi geçerlilik süresi üç yıldır. Bazı arkadaşlarımız iş güvenliği uzmanlığının vize yapma süresi yani beş yıl ile karıştırıyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki ilk yardım sorulduğunda beş ile karıştırmayın, üçtür. Ama burada bir bilgi daha verelim. Geçerlilik süresinin bitimini takiben en az üç ay içerisinde güncelleme eğitimi alması zorunludur. Yani arkadaşlar diyelim ki bizler şu anda altı Mart'tayız. Artı altı Mart, sıfır altı Mart iki bin yirmi beşteyiz. Bu tarihte diyelim ki bu tarihte arkadaşlar geçerlilik süremiz doldu. üç ay içerisinde yani sıfır dört, sıfır beş, sıfır altı bu tarihe kadar güncelleme eğitimi almamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani geçerlilik süresi üç yıldır, üç ay içerisinde güncelleme olması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer dersi beğendiyseniz beğenmenizi ve yorum yapmanızı istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.